Muğla ili Menteşe ilçesi Bayır Mahallesi'ndeyiz. Burada çiftçiler bir ilki yaşıyorlar. Seçil sulan suyunu açıver kızım sulansın tütü. Seçil akıllı telefonu aldı, sisteme girdi, vanayı açtı. Tarlada sulama başladı. İsmet amca tarlasından kopamıyor. Mısırın suyunu verme zamanı. Ağacın gölgesinde sulamasını başlatıyor. Demek keyfine. Bu sistem evimden çıkıyorum, geliyorum tarlama, basıyorum telefonumu, açıyorum. İşim bittiğini kapatıyorum. Mehmet Gören, yonca üreticisi. Hidrantının yanından geçip tarlasına ulaşıyor. Sulama zamanı. Bugün buradayım. Başka bir günde hastanede olurum. Veya farklı bir olurum. Tarlamın sulaması geldiğinde cep telefonumla bu sistemi çalıştırıyorum. Yaptığı yağmurlama sistemi yatırımı ona harcadığından çok daha fazlasını kazandırmış. Halil İbrahim Çoban Karpuz üreticisi. O, akıllı telefonla değil, kartıyla sulamayı tercih ediyor. Kartımıza bin ton su alıyoruz. Bunu bitinceye kadar tekrar yüklediyoruz. Millet suyu tasarruflu kullanacak. Hem suyu tasarruflu kullanıyor, hem de maksimum verimi alıyor. Bu yıl elde ettiği gelirle damla sulama sistemi kuracak. Oturduğun yerden sularsın. Evden te telefonla yönlendirsin hidrandını. Sularsın suyunu.